Feeling kinda lonely on this Wednesday night. Thinking about the things I did that made us fight. Never wanted you to feel this way about me. Late night text.
Günaydın. Pazartesi sabahından herkese merhaba. Bugün evden çalışıyorum. O yüzden geç kalkabildim. Normalde işe gittiğimde beş kırk beş altı gibi uyanıyorum. Ama evdeyken yedi yedi buçuk yeterli oluyor. Hava hala karanlık. Ee, Bobo mamasını yiyor şu an. Ee, mamasından sonra bir küçük ufak yürüyüşe çıkacağız. Ben de sabah, e, ananas sirkeli ılık su içiyorum. Çok iyi geliyor bu arada. Yani belki placebo etkisidir, bilemiyorum. Ama gerçekten ben faydasını görüyorum ya da böyle onu içtiğim için kendimi iyi hissediyor da olabilirim. Böyle bir ferahlık, rahatlık gerçekten veriyor, e, midede. E, güzel bir hafta olur umarım. Herkes için. Şimdi biraz heyecanlı, biraz gerginim. Çünkü ilk videoyu, e, böyle aslında önce yakın çevremle paylaşmıştım. Şimdi her, yani yine <laughs> yakın çevrem, çünkü sadece kendi Instagram hesabımda paylaştım, zaten kapalı bir hesap. Ee, bilmiyorum insanlar ne diyecek. Ee, ya bu konuya da şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Gerçekten bir tane hayatımız var ve insanlar ne diyecek diye kim bilir neleri öteliyoruz. Yapmak istediğimiz şeylerden utanıyoruz, çekiniyoruz ki otuz yaşında bir insan olarak, e, toplum baskısını kesinlikle üzerimde hissediyorum. E, ama bunu gerçekten bu sefer için özellikle kesinlikle kulaklarımı tıkamayı tercih ettim. Kim ne der, e, işte arkadaşlarım bir şey söyler mi falan diye gerçekten endişelendim ama e, inanın çekerken, editlerken, paylaşırken şu an o kadar keyif aldım ve o kadar heyecanlanıyorum ki bence gayet yeterli bir sebep. Bir de geçen gün gerçekten böyle bir, e, çok, e, güzel bir, e, yaşça ileride bir hanımefendinin bir dans kursuna gittiği bir Reels izledim.
Ee, ve şey gibi düşündüm. Gerçekten insanlar ne düşünür diye bırakmaya başladığımda ben yani anca o yaşta bırakabilecekmişim gibi geldi. Ve sonra bununla <laughs> yüzleşince de e, aslında e, böyle birkaç denemem daha olmuştu ama bu sefer bu hafta yapabildim ilk YouTube videomu. Ve heyecanlı gerçekten, bakalım e, neler olacak. Şimdi aslında üst üste iki tane toplantım vardı. Biri uzun, biri sabah bir daily'ydi ve çok açım. Bir şeyler yiyeceğim öğle arası. Sonra öğleden sonra üç tane daha toplantım var. Sonra yapabilirsem bir markete gitmek istiyorum. Çünkü evde gerçekten yiyecek bir şey <laughs> pek kalmamış. Başlayalım. Bir şeyler yiyelim, karnımızı doyuralım. Sabah neşesi midir? Selamlar. Ee, şimdi Bobo'yu tıraşa götürmem gerekiyor. Bakırköy'e gitmem lazım aslında öğle arası ve şu an geç kalıyoruz. Ee, ama halledeceğiz yani. Tabii ki makyaj yapmam gerekiyordu. Bobo da çok heyecanlı. Ee, bakalım nasıl olacak. Hemen gidelim. Hemen hemen hemen. Tabii ki geç kaldık. Ee, bir de böyle yolda yapım çalışmaları falan vardı. Şarj aletimi canım kocam İzmir'e götürmüş. Ee, yani bilgisayarımın şarjı da yok. Yani şu an fullde de şarj aletim yok.
Evet. Bazen böyle yorumları falan okuyunca insana gerçekten bunu yazmışım diye bir daha okuyorum.
Ama bu maruz kalma şöyle, ben de size maruz kalacağım.
Feeling kinda lonely on this Wednesday night, thinking about the
Bu dostluk ilelebet sürecek. Ben yani şu an hakikaten bu grupla, şu ekiple, böyle bir güzel ekiple tanıştığım için çok çok memnunum.
Ağlarım.
Bunlarla devam edeceğimi zaten çok iyi biliyorum. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık.
İyi ki doğdun. Böyle yenir böyle. Al al ye. Abi daldırsana kaşık şöyle.
Tam ortasından daldır.
Dandik ve yağlı ya. Ama ben yani <laughs> tavada.
Isıtıyorsun? Tavada mı? Tost mu?
Tost mu?
Biri de değişmemiş ha. Halen aynılar yani.
Yok be.
Sadece şu en sarışın, ha şu biraz kilo almış.
Değil mi?
Aha. Diğerleri aynı bence. Zenci olan aynı. En baştaki aynı.
Asıl en güzel yaşlanan Anthony diyorlar.
En soldaki mi? Siyah saçlı olan mı? Önceden çok kötüydü.
İşte Anthony, Duncan.
Bu değil. Ha. Bu aynı. Biraz estetik var.
Duncan'ın botoksları böyle.
Evet.
Oh ya, bu çocuk ne kadar yakışıklı böyle ya. Annesi, ne yapacağız bu çocuğun yakışıklılığını böyle? Allah Allah. Hoşu gitti bu yakışıklı. Tüh. Kız.
Hı.
Al.
Ben de şey dedim, acaba dönüşte hani Teknosa falan diyordun ya.
Aha.
Zara Home olan bir yer bulabilir miyiz hem Teknosa hem Zara Home falan.
Apatı.
Okey.
Apatı, apatı.
At patates. <laughs> Çekiyor muydu? <laughs> Baba ya yeter ya.
Nelerle uğraşıyorum.
Hiç özel hayatımız kalmadı.
Gerçekten Buse, Eliz ve sen bir araya gelip bu şarkıyı söylemelisiniz bence.
Ne? Ya yani bu insanlar bu şarkıyı herkes için yapmış.
Hı hı. Universal.
Evet. Oyun da şat oyunu.
Hı hı. Baba. Anneciğim.
Tamam. Muz satanlar da nasıl? İşte bak tam benim sevdiğim tripler.